Evet beyler, selamünaleyküm, ben Yasin Balızi. Malum okullar açıldı, birçok kişi Wi-Fi'ye bağlanamıyor. Evde durmadığı için hep okulda falan Wi-Fi yok. Veyahut da bazı arkadaşlarımızın hiç Wi-Fi'si yok. Sorunlardan dolayı falan. Neyse bugün bu sorunu ben size çözeceğim, tamam mı? Hepsi ücretsiz bir şekilde. Ama ilk olarak kanala abone olup videoyu beğenin. Çünkü bu sesi dinledikten sonra, yani asıl videoya geçtikten sonra sadece abonelere özel olacaktır. İnşallah abone olup bana destek olursunuz. Neyse beyler, fazla uzatmaya gerek yok. İlk olarak Play Store'dan HTTP bilmem ejnektör bu muydu lan? He. Bunu indiriyorsunuz. Lite olacak arkadaşlar, orijinal değil. Onu indirdikten sonra size dosyanın linkini vereceğim. Dosya kesinlikle benden bana ait değildir. Bir Telegram kanalından aldım. Baktım çalışıyor, sizinle paylaşmak istedim. Zaten emek hırsızlığı falan yapmak gibi bir şeyim yok. Zaten girelim buraya. Arkadaşlar bakın buradaki Telegram şey yazıyor. Hani ilk olarak göstereyim ben size. Bakın burada Switches 12. Arkadaşlar bu Telegram kanalına abone olun. Çünkü dosya ona ait. Eğer bu dosya fixlenirse oradan yeni dosyalar alırsınız. Neyse, dosyayı içeri aktarmak için buradaki şeye tıklıyoruz arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra ananı sikim, şarj bitiyor. Yapılandırmayı içe aktar çıkıyor. Buradan tekrar oraya basalım. Bunu onaylayıp tamam diyelim. Buradan Download'a girelim. Arkadaşlar size bu isimde çıkacak. 10 Şubat Switches gibi bir şey çıkacak. Bunu indirin.
Pardon, ben de diyorum indirim. Buna tıklayın sadece. Tıkladıktan sonra yapacak bir şey yok. Tek yapacağınız şey başlata tıklayıp buraya günlüğe tıklayıp bakın bağlandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Benim şu an zaten internetim yok. Bakın bağlandı şu an, sorunsuz bir şekilde internette takılabiliyorum. Mesela nereye girelim? Google'ye girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açılıyor. Ama internet normal olarak VPN'e bağlı olduğu için bazı uygulamalara giremeyecek. Bazı uygulamalara giremediği için size sorun yaşatacak tabi. He, açıldı. Size sorun yaşatacak. Bilmem bu banka şeylerine falan girmiyor. VPN yasaklı sitelere falan girmiyor. Ama eğer bunu kullanırsanız her türlü şey yapar. Size yardımcı olur. Bilmem Instagram, WhatsApp kullanmak için. Neyse, sormak istediğiniz sorular olursa Instagram adresim burada. Bana yazarsınız. Eğer boş yapacaksanız bakın şimdi böyle mesajlar atacaksınız. Göstereyim ben size. Arkadaşlar böyle fakir şeylerden yazarsanız isteğinizi onaylamam amına koyayım. Adam gibi yazın, yemeyeceğim size. Ondan sonra bu arkadaş reis demiş. Aga direkt konuya girin bakın. Direkt konuya girin ki eğer gerçekten bilmem aklıma eserse size şey yaparım. Cevap veririm. Eğer bir sorununuz falan olursa direkt konuya girin. Hiç merhaba falan şey yapmayın çünkü cevap veremem aga. Çok mesaj geliyor, yetişemiyorum çünkü. Neyse video bu kadardı. Fazla uzatmaya gerek yok. Şimdilik kanala abone olmayıp videoyu likelamadıysanız hemen gidin yapın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.